Arkadaşlar hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün babamın yeni hesabından, yani YouTube hesabından bulmaca çözeceğiz.
Evet, e, YouTube, YouTube hesabımız için e, yeni bir chess nokta com hesabı oluşturdum. Hani takipçilerimize maç yaparken veya bir öğreti bir şey olurken maçları falan da buradan yapacağız. E, bugün de baştan itibaren bulmacaları çözeceğiz, değil mi Hamza? E, ya- sana biraz yavaş düşünmeyi öğretmek için yapıyoruz bunu. Hızlı düşünmeden. Tamam. Hadi başlayalım bakalım.
Q vezir demek. Q B bir şah plus.
Böyle mi? Tamam. Şimdi bunu vuracağız.
Ve vezir çarpı C bir mat. Bak.
Tamam. Devam edelim.
Vezir çıktı.
Şimdi ilk sorumuzu doğru bildik. İkinci soruya geçelim hemen.
Burada bedava taş var.
Burada mı? Tamam, alalım o zaman. Hangisiyle almak doğrudur sence? Bununla almak doğru.
Bence bununla.
Ama o da bunu alabiliyor o zaman.
Hı hı.
Bak, hızlı düşünmüyoruz değil mi?
Hı.
Bununla alırsak ne oluyor diye bakıyoruz. Hemen bu taşımız gidiyor. Sonra bu da istekte kalıyor. Tamam mı? Biz buraya iki ile saldırıyoruz. O bir ile koruyor. O yüzden bunu bununla alıyoruz. Yerse zaten veziri gidiyor. Şimdi
Vezir C bir mat. Kare kodum.
tamam. Şimdi bunu da vurduğumuz zaman son sıra matı oluyor değil mi?
Son soru.
Tamam. Şimdi
Fil H beş şah at F altı çarpı H beş vezir çarpı H beş.
öyle söylemene gerek yok. Babacığım şöyle diyebilirsin. Fil H beş at alır, at alıyor fili dersin mesela. Sonra vezir H beş mat dersin mesela. Tamam. Şimdi burada
Çok hızlı oluyor.
tamam.
En yüksek sonuç.
Evet.
Yeni kişisel en yüksek.
Şimdi biz siyah taşlarız.
Kaleyle şuradan şah çekeceğiz. Filin L sekiz.
Nereye? Notasyonu söyle.
E dört.
Kale E dört değil mi? Buradan
Çapraza kaçacak, sonra burayı.
tamam.
Sonra çatılar.
Çatalowski değil mi buradan? Bunu yiyemiyor zaten. Buradan şah çekiyoruz. Sonra da kale kazanıyoruz ve oyunu kazanıyoruz genel olarak.
Devam edelim.
Burada çok iyi bir hamle var.
Evet. Nedir o hamle?
Piyonu ileri süreceğiz. Ama ge bu piyano.
Hangi piyano?
Ama geçerken hamle yaparsa ha başlangıç karesinde
Oğlum o geçerken al. Evet. Evet. Şimdi tam notas tamam.
ve piyon süreceğiz. Sağa sağ kaçarsa kaleyle buradan en.
Notasyonla söyle babacığım.
Piyon G beş şah
Tamam.
kale H yedi mat.
Çok güzel. Şimdi devam edelim. Hamza, bulmaca çözmek eğlenceli mi babacığım? Hı?
Hele yeni başladığında en eğlencelisi.
Evet, kolay olduğu için değil mi? Hadi bakalım. Şimdi beyazlarla doğru...
Bir kere ben çözebilirim.
Hayır, beyazlarla doğru hamleyi söyle babacığım. Notasyonla.
Kale H sekiz mat.
Evet, çok güzel.
Vezir çarpı H yedi mat.
Burası mı? Evet, hiçbir yere kaçamıyor.
Orada orada sekiz tane.
Bakalım kaça kadar yanlış yapmadan gidebileceğiz Hamza. Sence kaça kadar gidebiliriz? Hızlı düşünmezsen o daha çok gideriz bence.
on dört. Ay on üç.
Çünkü ben de ben de yanında olacağım.
Fil çarpı F yedi mat.
Burası mı? Tamam.
Çapraz da kaçamaz zaten.
Evet, buraya da kaçamıyor.
dokuz tane. beş yüz, beş yüz, beş yüz, beş yüz.
Evet, kısa bir süre içinde beş yüz puana yükseldik.
Vezir çarpı Vezir çarpı F iki çoban matı.
<laughs> Çoban mı?
Çoban mı?
<laughs> Çoban matı mı oluyor böyle?
Hı.
Tamam babacığım, onlar onlar görmüyor oraları, tamam.
Hmm.
Şimdi bulmaca çözdükçe sağdan, bir dakika.
Aa bu nedir?
Bulmaca çözdükçe sağdan ödül bildirimleri çıkıyor. Hamza onlara çok heyecanlanıyor. Ödül ödül kazandığı için.
Senin kazandığın için.
Evet.
Ödülleri çok seviyorum.
Evet.
Hele en son efsane ligine ilerlemek için bütün çabam.
Bütün çabanı harcadın yani diyorsun.
Kalem A bir mat. Çarpı. on bir tane arda arda on bir.
Tamam.
Ne? E bir vezir A dört kazanma.
Şimdi, şimdi biz siyahız. Dur, babacığım ma bir dakika, masaya vurmasan olur mu bir tane?
Baba bu nedir? Yeni
Onları göstereceğim ben sana sonra. Bu hamle mi doğru diyorsun?
gör.
Tamam.
Paketleme.
Paketleme işlemi yaptık değil mi? Kaleyi paketleme işlemi.
O benim kalemi alırsa.
Evet. Hadi bakalım. Söyle bakalım.
Vezir çarpı yedi F. Ay F yedi.
Vezir F sekiz kale F sekiz çarpı. On üç. Benim dediğim bundan ilerleyeceğiz.
E aslında hızlı çözünce daha çok puan veriyor ama biz anlatarak, Hamza'ya sorarak çözdüğümüz için daha azar azar gidiyoruz ama önemli değil.
Kale E sekiz mat. on dört. Çok iyisin baba.
Hadi bakalım. Ben daha yardım etmedim ki oğlum, sen gidiyorsun şu anda.
Fil çarpı C altı.
Bu mu?
Vezir çarpı C altı. Vezir çarpı D beş. on beş.
Helal. Burada taş kazancı var. E, bu bulmacalar e, kolay ama yine de açıklayalım değil mi?
Tik.
Ha, belki yeni başlamışlar da vardır. Tabii
Vezir çarpı G iki mat. Burada fiyancetta da kalıyor.
bunları da hemen görüyorsun ha.
on altı. Ay.
Devam edelim. Bir dakika.
Bunu ses çıkardım yanlışlıkla. sekiz dakika olmuş.
Tamam. Şimdi
Vezir çarpı H yedi mat.
evet, doğru cevap.
on yedi tane. Ben de on yedi yapmıştım.
Babacığım bir dakika. Her bulduğumuz her her bulmacadan sonra söyleyecek misin bunu? Hı?
Söylemeyeceğim.
Tamam.
Baba bir şey söyleyeceğim.
Bu bir dakika, bulmacaya odaklanalım, tamam mı?
Vezir çarpı F iki mat. on sekiz.
Evet.
Piyon çarpı C F altı şah. Bunu yersek şahla.
Bir dakika. Ee, böyle mi?
Hı hı. Onu yemez kale var. Diğerini yersek şahla onu yer.
Tamam. Ee, şimdi bunu yedikten sonra ne oluyor? Onu söyle bana.
Aa, onu ben görmedim.
Onu hesaplayacaksın. Bunu yedikten sonra ne oluyor? Şah nereye kaçabiliyor?
Şah buraya kaçacak ya da buraya kaçacak. Buraya kaçarsa vezirle buradan mat. Her yerde burada vezirle mat olur.
Tamam, buraya kaçarsa da mat oluyor mu?
Hı hı. Piyon koyuyor.
Evet.
Buraya kaçtı.
İki hamlede mat değil mi?
on dokuz. Çok iyisin. Benim rekorum geçti.
Ha, e, Hamza, hamlelerin devamını da düşünüyoruz, tamam mı babacığım?
Şimdi söylüyorum. Kale D sekiz.
Buradan şah mı çekeceğiz? E, yerse
File vezir yiyeceğiz.
sonra bunu kapatırsa ne olacak?
Fille buradan şah çekeceğiz.
<laughs> Aslanım benim.
Bir dakika kaç hamle hesapla. Bir. Peki bir.
Dur elini indir bir, ben ben göstereyim.
Bak sayacağım. Baba ama ben sayacağım ben sayacağım.
Babacığım onlar tamam tamam say.
Rakibin hamleyi de sayıyorum değil mi?
Evet.
bir, iki, üç, dört, beş.
Evet.
beş hamle hesaplamışsın.
beş hamle sonrasını hesaplamışsın. Tebrik ederim. Ş- şah çekiyoruz. Yiyor. Buradan şah çekiyoruz. Mat olmamak için bunu kapatmak zorunda. Sonra fille buraya geldiğimiz zaman mat oluyor.
Evet.
Fil D altı.
Onu da yiyoruz.
Bunu da yiyoruz.
Her şeyi de yiyor.
Aa, mat olmuyormuş. Bunu, bunu, bunu da vuracağız.
Veziri vermek zorunda.
Buraya kaçacak.
yirmi diyorsun.
Tamam.
Baba böyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok mu gerçekten?
Evet yok.
Tamam.
Ben bile o kadar yapamadım. Ben Ben on yedi yaptım.
Sen bile. Sen kimsin ki? Sen kimsin ki sen bile diyorsun yani. Çok yüksek bir konumda mısın? Hı? Çok tecrübeli bir insan mısın ben bile diyorsun? Hı? Hadi lan şuna.
Ben on yedi yaptım.
Tamam hadi gel bakalım. Şimdi, şimdi biz siyah taşlarız.
Aa çok zor.
Şah çekiş, şah çekiş alış tehditlere bakacaksın.
Buldum. Kale E sekiz kale yer.
Oğlum biz
Aa piyonla yiyoruz biz bunu.
tam piyonla yiyoruz. Bunu gelirse ne oluyor?
Bak aslında böyle de olur. Buraya alacağız kaleyi. Yerse buradan mat edeceğiz.
Ama şu buraya alırsak yememe ihtimalini de düşüneceksin. Vurursa biz vuracağız, o da vuracak. Kale öyle kale kazanmış oluyor.
Aa.
Rakip senin istediğin oyunları oynamıyor, tamam mı?
O zaman piyonla yiyecek.
Şimdi bunu piyonla yedikten sonra vezirle şah çekebiliyor mu? Bunu,
Piyonla yedikten sonra veziri alırsa şah çekiyor. Bak.
bunu alıyorum o zaman. Tamam, vezirle almak doğruymuş.
Evet bir kale önünde kalıyor.
Tamam. Şimdi de bir dakika. Şimdi yine şah çekiş alış tehditlere bakacağız. Bedava taş var mı? Yok. Bunu alıyorum o zaman. Tamam.
Hepsini doğru bildim ya.
Hepsini doğru mu bildin?
Piyon G beş şah.
Tamam.
Kale çarpı H üç.
Şahmat.
Baba ne kadar güzel. Vezir çarpı
Tamam.
F iki Matovski.
Tamam. Çok güzel gidiyoruz babacığım.
Of baba ne arayayım?
Babacığım sen bulmaca çözerken çok mu mutlu oluyorsun?
Vezir G yedi mat.
Hamza sen bulmaca çözerken çok mu mutlu oluyorsun?
Ama bu seri çok fazla.
Bu çok fazla bir de. Yeni başlasın, yeni başlayınca ben çok heyecanlanıyorum.
Hmm, tamam. Söyle bakalım şimdi doğru hamleyi.
Vezir G yedi mat dedim ya.
Tamam. Ya sol kulağımda kulaklık var. Hamza sürekli kafa atıp duruyor böyle. O yüzden biraz geriliyorum.
Vezir F yedi mat.
Vezir F yedi. Tamam. Bunu da koruyoruz. Buradan şahmat oluyor.
yirmi beş. Bu sen bunu kırk yaparsan helal olsun.
Şimdi devam edelim. Bakacağız ne kadar çözebilirsek. E, benim diğer hesabımda iki bin dört yüz civarında bulmaca. Bayağıdır çözmüyordum. E, ben de hızlı satranç oynaya oynaya çok hata yapmaya başladığımı fark ettim. O yüzden ben de biraz bulmacalara ağırlık vereceğim. Bir de açılış çalışmaya başlayacağım. Böyle bir ara bilgilendirme yapayım dedim. Evet Hamza, hamleyi söyle.
Vezir çarpı C iki. Oh.
Dur. C iki mi? Ha tamam.
Evet iki.
Tamam.
Vezir F altı yukarıdan mat.
Tamam. Bir dakika. Bir dakika.
Peki mat oluyor mu bakacağım. At. At matı var burada. At çarpı H yedi mat.
Bununla mı?
Zaten başka neyle alabiliyoruz?
Çok güzel. Şimdi
Vezir çarpı G iki mat.
vezir çarpı G iki. Ben daha notasyonları bilmiyorum da. Tamam. Devam edelim Hamza.
Vezir Vezir C sekiz sağ.
Buraya mı?
Evet.
Sonrasını söyle.
Atı kapatacağız, onu yiyeceğiz, kaleyi kapatacağız. Aa, vezir var.
Tamam, sıra sıra hesaplayalım. Hemen vezir var diye şey yapma. Şimdi buradan şah çektikten sonra ne oluyor? Söyle bana. Atı mı kapatıyor?
Kaleyi yiyoruz, vezir yiyecek, vezirle vuruyoruz.
Fark etmiyor. Kaleyle kale vezir ikisi de mat oluyor. İkisiyle de mat oluyor. Bu son sıra matı ya. Evet.
Hmm, düşünüyorum.
Şimdi biz beyazlarız.
Bir dakika dur, hesaplayacağım. Aha doğru. Bir dakika kaçı hesaplamışım? Ben bak, sen bak.
Beş hamle hesapladım.
beş hamle mi hesapladın?
Hamle.
<laughs>
Bak.
Dur az geri gel.
Ya bir dakika, bir dakika. Ha ben bu piyon yok diye. Bir dakika.
Ha, buradan aşağı mı çekecektin?
Hayır. Evet orada. Bir, iki, üç, dört, beş, beş, altı, yedi.
Tamam. Neyse bakalım doğru mu?
Aa sonra kaleyi yiyeceğiz. Doğru, yedi hamle.
Bakalım. Şimdi buradan şah çekiyoruz.
Kaleler.
Şimdi buradan şah çekince biz buraları kontrol ettiğimiz için yukarı kaçmak zorunda.
Sonra fil alıyoruz, bir de kaleyi alıyoruz.
Sonra bunu alıp şah çekiyoruz değil mi? Burada mat falan yok çünkü. Burada taş kazancı var. Kaçtığı zaman da kaçtığı zaman da bu kaleyi alıp
Otuz. Otuz.
taş önde kalıyoruz.
Bugün, bugün.
Evet.
Ha burada üç hamlede mat var.
Dur. Söyle bakalım.
Aa, üç hamle değil. Neyse. Böyle yapacağız. Böyle kaçınca böyle yapacağız.
Ha, ha, taş söyle taş.
Notasyon.
Ha, notasyon.
Piyon H iki şah.
Tamam, bunu sürdükten sonra sadece buraya kaçabiliyor.
Şah yana kaç.
Sonra
Aa aşağıda kaçabiliyor.
ha, aşağı kaçarsa ne oluyor?
Onu gör.
Aşağı ka- Evet.
Vezir çıkıyor.
Aşağı kaçmamalı o yüzden. O yüzden buraya kaçmalı. Sonra ne oluyor?
Vezir kaleyi en yukarı.
Şimdi buraya şah çektiğimiz zaman buraya kaçarsa ne yapıyoruz?
Böyle. Böyle yapıyoruz.
Bak elin elin kamerayı kapatıyor babacığım.
Matos.
Buraya geliyoruz.
Sonra vezir çıkarak mat ediyoruz.
Şimdi tamam.
Baba nasıl otuz bir yaptın ya?
Nerede? Ha. Ay aslanım benim.
Baba ya delireceğim.
Niye delireceksin ya?
Baba hamleyi buldum. Çok iyi bir hamle. Bak gör, el
Söyle babacığım, üşenme notasyona.
fil B beş şah.
Buradan mı?
Evet. Sığ yana kaçarsa kaleyi en yukarı şah çekiyor. Yemiyor kale.
Tamam, önünü önünü kapatırsa.
Buradan da şah çekiyor.
Evet, aferin çak. İki ile şah çekince şahı oynamak zorunda değil mi?
Evet.
Aslanım benim. Sonra kaçınca da buradan mat ediyoruz.
Evet.
Devam edelim.
Vezir C yedi. Neyi yedi?
Şahmatı yedi.
Huz bonusu yüzde yüz.
Evet.
Vezir çarpı H iki.
Şahmat.
Şahmatovski.
Tamam.
Burada güzel bir mat buldum. Piyon G üç şah. Kale A bir şahmat. Yiyoruz şah. otuz beş. Fena değil.
<laughs>
Vezir çarpı H iki mat.
Evet, buraya da oynayamıyor. Söyle bakalım şimdi.
Hmm. Aa, orada zor bir şey.
Burada bence kolay bir şey var biraz.
Piyon çarpı B.
Bak, düşünmeden değil babacığım bak. Maçta da böyle yapıyorsun, sonra taşın gidiyor. En doğru hamleyi bulacaksın. Zaten zaten iki tane taş var oğlum zaten.
En doğru. Piyon çarpı B iki işte.
Tam bunu aldıktan sonra ne oluyor? O da bunu alıyor. Sen bunu alamıyorsun ki. Bu kazanç mı?
Aa. Ne yapacağız?
Tam başka ne oynayabiliyorsun diye bak.
Kaleyle yiyebiliyoruz, o zaman da fille.
Tamam.
Kaleyle yesek, fille yesek, böyle yapsak böyle vezir çıkar.
Hiçbir şey olmuyor. Şimdi sadece taş yiyerek mi mesela kazanç olabiliyor satrançta?
Piyon süreceğiz.
Tamam. Piyon.
Kalesi çıkacak.
Evet, kale sıkışıyor, gördün mü? Sadece alışları düşünmüyoruz, tamam mı? Güzel bir alış yoksa sonra neye bakıyoruz?
Neymiş?
Tamam, dur dur. Güzel bir alış yoksa sonra neleri kontrol ediyorduk?
Tehdit.
Evet, tehdit işte bu yüzden çok önemli. Bunu tehdit ediyoruz. Burada sıkışıyor. Sonra bunu alıyoruz. Sonra da bunu alıyoruz. Değil mi?
otuz yedi.
Evet. Bir dakika dur.
Bu bulmacayı zor çözdük ya. Aa, burada çok iyi bir mat varmış.
Dur.
Kale E beş mato.
Kale E beş.
Hı hı. Bir yer kale değil.
Bunu oynarsak zaten yukarı kaçıyor.
<laughs>
Evet. Buraya kaçamıyor. Tamam. Bu da şahmat.
Hız bonusu yüzde doksan sekiz.
Evet. Devam edelim.
Ne yapmış bu? Piyon almış adam. Adam kafayı geldi.
Hadi odaklan, bunu çözelim hadi.
Kaleyi vuracağız işte.
Bak. Bunu mu vurmak doğru? Ama bunu vurduktan sonra ne oluyor ki?
Değil mi? Kaleyi en yukarı mı?
Buraya gelip böyle mi bir şeyler yapacağız acaba?
Bence yemek doğru ya.
Tamam, doğru diyorsan güveniyorum sana.
Ya.
Vezir çarpı F yedi mat.
Vezir çarpı F yedi. Çok güzel.
kırk helal. Hız bonusu yüzde yüz yüz yüz.
Şimdi
Buldum hamleyi. Bak elimle göstermem.
ama söyle direkt notas elini onlar görmüyor ki babacığım. Biraz daha büyük bir kameramız olursa o zaman bakarız.
Biz ay kale çarp ay kale çarpı diyorum ya. Kale C bir mat.
Bu mu? Bunu yediği zaman ne oluyor?
Kaleyle yiyoruz. Kaleyi kapatacak, böyle şah çekeceğiz. Yana kaçacak, kaleyi vuracağız. Kaç hamle hesaplamışsın dur. Bakacağım, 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 bakacağım.
Tamam hadi hesapla bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
yedi hamle mi hesapladın?
Evet.
Bakalım doğru mu?
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yo, yedi. yedi ben hesaplayayım.
Tamam. Çok güzel gidiyoruz.
Buraya kaçamaz.
Bir dakika.
Buraya kaçamaz mı?
Evet. Süper.
Onu ben çözüyorum.
Arda arda kırk iki tane doğru cevap yaptık. Evet. Şimdi söyle bakalım.
Vezir çoban mat yapıyoruz şuradan.
Buradan mı? Tamam.
kırk üç fena. Hmm.
Şimdi söyle bakalım.
Kale. D. Ay o, o yedi mi?
Bu mu? Bu, kale, bu kaleyi mi oynatmak istiyorsun?
Ha, sekiz sekiz evet.
Tamam, bunu oynadıktan sonra ne oluyor?
Aşağı kaçıyor. Kaleyi buradan aşağı çekeceğiz. Fil var.
Sonra buraya da kaçamıyor. Mat, değil mi? Çok güzel.
kırk dört tane kırk dört kırk. kırk. Bu sefer aşağı kaçmamalıyız. Hmm, burada çok güzel bir mas gördüm.
Hadi söyle bakalım.
Bir dakika, kaç hamle hesaplamışım bakacağım. beş.
Tamam söyle.
Kaleyle piyonlu vuracağız.
Tamam.
Piyonla yiyecek. Biz kale, vezirle yiyeceğiz. Kalemiz de var. Sığıyan olunca böyle yapacağız.
Peki bunu aldığı zaman yana kaçarsa ne yapacağız?
Böyle sağ çekeceğiz. Sonra böyle yapacak, böyle yapacağız, böyle yapacağız.
Tamam. Buraya kaçarsa da buradan mat var.
kırk beş, kırk beş, kırk beş, kırk beş, kırk.
Masaya vurmasan olur mu? Bir dakika. Hamza masaya vurmasan olur mu? Tamam.
Ne yapacağız acaba?
Bak şimdi buraya iki ile saldırıyor değil mi?
Biz atla vursak
Bunu vursak, o bunu alsa, biz bunu alsak.
biz kale yap.
Babacığım şımarmasan olur mu?
Hadi ilk önce şah çekişlere bakar mısın? Bak ilk önce şah çekişler babacığım.
Şah çekiş yok. Alışma ama.
Şah, şah çekişlere iyi bakar mısın bir tane? Bütün taşlarla söyle söyle.
Veziri buraya alacağız şah çekiş.
Notasyon söyle.
Vezir. B üç şah.
Şah çekiyoruz. Şimdi.
Vuracağız yerse bir at önünde kalacağız. İşte.
Evet.
Uyutor.
Hadi hızlıca bitirelim. Çok uzadı video.
Sağmak, dırmak, Vezir D bir mat.
Şimdi söyle bakalım hamleyi.
Fili kapatacak sonra.
Fili kapatıyor. Sonra yiyince mat.
Bin yapınca şey yapacağız değil mi?
Evet, bin yapınca kapatalım. Bugünlük bu kadar yeter. Söyle bakalım.
Vezir buraya alacağız.
Neresi notasyon söyle.
Vezir E altı şah kaleyi önüne kapatırsa da at yeriz.
Bir dakika dur. Bunu buraya kaleyi kapatırsa ne yapacağız?
Ama kaleyi alırsak oraya kaçacağız. Atı alacağız.
Evet. Aa! <laughs>
Of.
Ne oldu?
Bir sürü yapmıştım.
Bir şey olmaz babacığım. Hadi bir daha deneyelim.
Kaleyle şey yapmak.
Bak şimdi buradan şah çekeceğiz. Buraya kaçarsa ne yapacağız?
Kaleyi alacağız. Sonra ata.
Ha, bir dakika bir dakika Hamza, görmediğimiz bir hamle var.
Piyonla alabiliyoruz.
Hayır.
Kaleyi alacağız.
Şah çekeceğiz. Bura...
Ancak yiyeceğiz.
Dur.
Kaleyi alırsa bu sınaz.
Hamza, burada mat var, mat. İki hamlede mat var burada.
Ne var? Bir. Bir.
Bir dakika. Bunu buraya aldıktan sonra buraya kaçtığı zaman buradan iki hamlede mat var işte. Gördün mü? <laughs>
Gelmedi ama. Nasıl yap?
Neyse bir tane ha.
Buldum buldum. Ben yapacağım. Ben yapacağım. Ben yapacağım.
Ne yapacağım babacığım? Tamam.
Gelin.
Bekle bekle. İlk önce hesapladıktan sonra oynayacaksın. Hayır dur bir dur.
Ya hesapladı.
Tamam söyle bana bir. Söyle bana.
Kaleyi buraya alacağız.
Tamam.
Sonra yukarı al çıkartacak ya, fille buradan mat yapacağız. Yukarı kaçarsa kaleyle buradan keyif yapacağız.
Tamam. Buradan şah çekiyoruz.
Bir, iki,
Aşağı kaçarsa ne oluyordu Hamzacığım?
üç.
Sonra buraya kaçarsa.
Buradan şah çekeceğiz. Sonra aşağı gidemiyor zaten.
Sonra bir.
Tam buraya kaçarsa da buradan mat var.
İki tane. İki tane yaptık.
Hadi son soru. Büyük ihtimal son soru. Şah çekiş, alış, tehditlere bakıyoruz.
Veziri şuradan şah mı çekeceğiz? Atı mı alacağız?
Atı mı almak istiyorsun yoksa?
Evet. Do kaleyi de alıyorum.
Sence hangisi daha mantıklı?
Kale.
Buradan aşağı çekiyoruz.
Sonra kaleyi.
Sonra dokuz yüz doksan dokuz olduk.
Bitti.
Hadi devam edelim. Son soruyu da söyle.
Bir dakika ben yapacağım. Buldum ki. Burayı alamadığımıza göre at. Ne göre burayı alacağım.
Mat oluyor mu peki? İyi bak.
Oluyor. Begro, begro, begro.
Tamam. Pedro. <laughs> Hamzacığım tebrik ederim. Eline sağlık. E, bu videomuz bu kadardı. E, Hamza'nın en çok eğlendiği video bu oldu galiba. Değil mi?
Hı hı.
İnşallah bunu üç bin lira kadar çıkartırız değil mi Hamza? üç bin, üç bin elo'ya kadar yükseltiriz.
Elo derken.
üç bin elo puan seviyesi yani.
Evet.
E, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, like atıp yorum atarsanız bize çok destek olmuş olursunuz. E, yorumlara da izlemek istediğiniz içerikleri yazabilirsiniz. Ona göre biz çekmeye çalışırız. E, bir yandan kendimizi geliştirmeye çalışıyoruz. Bir yandan da video çekmeye çalışıyoruz. İkisini ortak paydaya, değil mi, buluşturmaya çalışıyoruz. Hem izlemesi keyifli şeyler hem de bize öğretici şeyler olmasına dikkat ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.